Mersin'de polis aracının park halindeki bir tıra arkadan çarpması sonusu sonucu bir polis memurumuzun, bir hanımefendi polis memurumuzun, Hatice Ünal polisimizin şehit olduğunu, hayatını kaybettiğini üzülerek öğrendim. Hatice Ünal polisimize Allah'tan rahmet diliyorum. Şehidimizin mekanı cennet olsun. Başta aile efradı olmak üzere tüm yakınlarına ve polis arkadaşlarına, emniyet camiasına da başsağlığı ve sabır niyaz ediyorum. Burada hangi etnik kökene mensup olursa olsun, hangi mezhebi anlayışa mensup olursa olsun, hangi dini inanca mensup olursa olsun, bütün insanlar huzur içerisinde, birlik içerisinde kardeşçe yaşamışlar. Ve inşallah kıyamet kopana kadar da bu böyle devam edecek ve Mardin'in ve Mardinli'nin, Mardinlilerin ve bölge insanımızın ve Türkiye'mizin kardeşliğini kimse bozamayacaktır. Kıymetli kardeşlerim, kıymetli Mardinliler, öncelikle şunu ifade etmek isterim ki, biz Türk milleti olarak Kürdüyle, Arabıyla, Türkmeniyle biriz, beraberiz ve kardeşiz. Dolayısıyla da bizim birliğimizi bozmaya çalışanlara, kardeşliğimizi yıkmaya çalışanlara bugüne kadar nasıl fırsat vermemişsek bundan sonra da vermeyeceğiz. Devletinin varlığının yanında, ülkesinin bütünlüğünün yanında, milletinin kardeşliğinin yanında ve işte rengini şehitlerimizin kanından alan bu ay yıldızlı al bayrağın gölgesinde, altında bir ve beraber yaşama iradesi ortaya koyan herkesle kardeşiz ve kardeşliğimizi de kimseye bozdurmayacağız. Başka kimlik, başka bayrak, başka marş arayışında olanlara bugüne kadar nasıl fırsat vermemişsek, sizlerle birlikte Kürdü, Türkmeni, Arabı bundan sonra da Allah'ın izniyle fırsat vermeyeceğiz. Kıymetli kardeşlerim, kıymetli dava arkadaşlarım, kıymetli vatandaşlarım. Bakın, ülkemiz kırk bir yıldır terör örgütüyle mücadele ediyor. kırk binden fazla insan hayatını kaybetti. Bakın iki trilyon dolardan fazla para harcandı terörle mücadele için bu kırk yıllık sürede. Şayet bu para terörle mücadeleye değil de ülkemize harcansaydı, ülke insanımıza harcansaydı, bölge insanına harcansaydı, işte bugün bölgede işsizlik yoktu. Bugün bölgede daha çok sanayi kuruluşu vardı, fabrikalar vardı. Sadece Türkiye'de silah bıraktım demekle olmaz. Sen Suriye'de Amerika ile birlikte varlığını devam ettirirsen, sen Irak'ta Amerika ile birlikte varlığını devam ettirirsen, Türkiye buna müsaade etmez. Biz herkesin ana dilini konuşmasının tarafındayız. Biz herkesin kimliğini ifade etmesinden yanayız. Herkesin, bu milletin her bir ferdinin örfünü, inancını, geleneğini, göreneğini yaşamasının yanındayız. Her devletin bir adı vardır. Her milletin bir adı vardır. Her devletin resmi bir dili vardır. Bir kimliği vardır. Bunları kaybettiğiniz zaman o zaman Irak gibi olursunuz, üçe bölünürsünüz. Suriye gibi olursunuz, bölünürsünüz. Biz birlik istiyoruz. Biz kardeşlik istiyoruz. Biz beraberlik istiyoruz. Bin yıldır bu topraklarda Kürdü, Türkmeni, Arabı, Alevisi, Sünnisi, hatta farklı dini anlayışlara sahip olanlar nasıl bir arada yaşamışsa biz yine farklı etnik kökenlerimizle beraber, farklı mezhebi anlayışlarımızla beraber bir olarak ve büyük Türk milleti olarak yolumuza devam etmek istiyoruz. Onun için biz terör ve şiddet, şiddete başvurmadığı sürece hem bireysel olarak hem toplumsal olarak herkes görüşünü ifade edebilir. İsteğini dile getirebilir. Evliliği teşvik etmeliyiz. Gençlerimizin çocuk sahibi olmasını teşvik etmeliyiz. İşte aile yılı ilan edildi, çok güzel. Çalışmalar var, teşvikler var. İşte evlilik yapanlara yardımlar var, işte faizsiz krediler var. Ama bizce daha somut adımlar atılması lazım. Örneğin çok radikal bir şey söyleyeceğim. İşe alınırken evliler öncelik verilsin. Evlenmeyenleri işe almayacaksın. Çünkü bu milleti, bizim bu milleti yaşatmamız lazım.
Nüfus bir milletin en büyük zenginliğidir. Vatandaşlık maaşı adı altında bir çalışma yürütülüyor. Bunun bir an önce hizmete girmesi gerekiyor. Biz bir olacağız, birlik olacağız ve kardeşlik hukukumuza da kimsenin helal getirmesini, kimsenin zarar getirmesine müsaade etmeyeceğiz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti güçlü bir devlettir. Ve hepimiz fark ediyoruz ki günden güne de güçlenmeye devam etmektedir.